Herkese merhaba. Bugün yanımızda sevgili Nefise Karatay ve güzeller güzeli kızı Maya var. Sevgili Berna Laçin ve kızı Ada bizimle beraber. Onlarla beraber yirmi üç Nisan'a özel böyle kısa bir soru cevap, küçük bir oyun oynayalım dedik. Birbirlerini ne kadar iyi tanıyor oynayacağız. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz.
Nasıl geçiyor karantina günleriniz?
Siz nasılsınız, iyisiniz? Valla iyi geçiyor diyelim çünkü sağlıklıyız.
Evdeyiz. Zaten çocuklar için sokağa çıkma yasağı var.
Bir de hani derler ya eskiler, işte insanlar birbirini ya seyahatte tanırmış ya içki sofrasında tanırmış. Yok, ben değiştiriyorum. İnsanlar karantinada birbirini tanırmış. <laughs> Bakalım biz tanıyabildik mi birbirimizi?
İlk soruyu soruyorum ben. Annem çocukluğunda yirmi üç Nisan gösterisinde bando çalmıştır. Sence evet mi, hayır mı?
Evet.
Doğru, evet.
Hayır. <laughs>
Aferin. Nereden biliyorsun sen benim çocukluğumu?
<laughs>
Bir de şaşırdı, bana bakıyor. Üstelik Ada bu hikayeyi çok iyi bilir. Yeni anlattım. Bando grubundaydım. Son anda annem izin vermedi ve ben gözyaşları içinde bandodaki arkadaşlarımın yirmi üç Nisan'da camın önünden geçişlerini izledim ve benim çok hüzünlü bir hikayemdir.
O zaman hemen ikinci soruyu soruyorum ben. Annem bir çocuğa verilecek en güzel hediyenin eğitim olduğunu düşünür. üç, iki, bir.
Evet.
Evet, doğru. <laughs> En güzel hediye eğitimdir.
<laughs>
Bunu tutturduk galiba. <laughs>
Maya da seviyor sanırım böyle kitaplarla falan oynamayı, okumayı.
Evet, çok sever Maya kitapları. Arkada böyle bir kütüphanemiz var bizim.
Evet, geliyor yeni sorumuz. Kızım Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yirmi üç Nisan'ı kimlere armağan ettiğini çok iyi bilir.
Tabii ki bilir. yirmi üç Nisan bizim ailenin en özel, en kıymetli günlerindendir.
Atatürk'ün kimlere armağan ettiğini kızım bilir. Evet.
Tamam.
yirmi üç Nisan'ı kimlere armağan etti Atatürk Maya?
Çocuklara.
Evet. Aferin sana.
Evet.
Atatürk sevdalısı biri olduğum için kızımı da elimden geldiği kadar öyle yetiştirdim. Hatta Adanın doğum günü yirmi üç Nisan. Bir de bu sene on sekizinci yaşını dolduruyor. Çocuk reşit oluyor ama evde karantinada annesiyle çay içerek kutlayacak bunu.
Biz de o zaman Onedio olarak Ada'ya mutlu yıllar diliyoruz. O zaman yeni soruyu soruyorum. Daha önce annemden istediğim bir şeyi alsın diye yalandan ağladım. üç, iki, bir. Bir de annene soralım istiyorsan.
İlla alalım yapmaz. Hiçbir zaman beni öyle zorlamadı bir yerde.
Bilmişim. <laughs>
Ağlasam büyük ihtimalle hiç almazlardı. Yani tam tersi tepki yaratırdı diye düşünüyorum ben. Ve böyle kendimi yerden yere atsam, ağlasam falan asla almazlardı yani.
Bu arada Ada beni yeteri kadar tanımamış olabilir ama ben çocuğumu tanımışım <laughs> gördüğünüz gibi.
Kızımın çocukluğundaki imkanların benimkinden daha iyi olduğunu düşünüyorum. Maya sen...
Kızımın çocukluk imkanları benimkinden daha iyi.
Değil.
Değil mi?
Evet, doğru cevap ikinizden de tebrik ediyorum.
Ya yüzde yüz öyle zannediyorum, çoğu insan aynı cevabı verecektir.
Annem çocukken hayal ettiği mesleği yapıyor.
Ben küçükken balerin olmayı hayal ediyordum.
Tebrik ediyorum.
Yaşasın. <laughs>
Bu bildiğim yani.
Çok anlattım galiba.
Evet, şimdi böyle biraz daha kişisel olan üç sorumuz var. Kızımın Instagram hesabındaki son fotoğraf iki yüzün üzerinde like almıştır. üç, iki, bir.
Ters tutmasaymışım.
Evet.
<laughs> Doğru mu bildim?
<laughs> Evet.
Bilmişim. Bu arada da Adanın Instagram hesabı aslında Bookstagram dedikleri bir şey. Tonton'un kitaplığı diye. Sadece kitap paylaşıyor. İsim sahibi burada aslında. Yani onun sayesinde oluyor bu like'lar.
Maya, sence annenin en sevdiği renk mor mu?
Hayır. Siyah.
Siyahı seviyorum. Doğru. Kıyafette de siyah rengi çok severim. Beyazı da severim ama siyahı çok severim. Siyahı çok kullanırım her zaman.
Annem Böyle Mi Olacaktı adlı dizide Ayşe karakterine hayat vermiştir. üç, iki, bir. Aa.
<laughs>
<laughs>
Görüyorsun yine senden yani. Yine senden, yine senden. Ada benim hiçbir şeyimi izlemez. Filan.
Koltuk belasını en az yirmi kere izledim.
Ama Koltuk Belası'nı Kemal Sunal filmi olduğu için televizyonda üç günde bir veriyordu o yüzden. <laughs> İlgilenmez benimle. Gördü herkes. Pervin bu arada.
Maya'nın en sevdiği tatlı brownie'dir.
Brownie değildir. Maya'nın en sevdiği tatlı dondurmadır.
Doğru mu Maya?
Evet.
En çok neyli dondurma seviyorsun?
Beyaz.
Beyaz dondurma seviyor, sade.
<laughs> O zaman son sorumuza geldik. Hazırsanız son sorumuzu soruyorum.
Hazırız.
Annem hayatının bir döneminde kızıl saçlı olmuştur. üç, iki, bir.
Bunu attın.
O kadar iyi biliyorum ki çok konuştum. Sen de beni iyice şey yaptın ha.
Ne yaptım? <laughs> Bence kesin attın yani hala.
Ya niye atayım ya?
<laughs> Boyattığım gün hayatımda bir kere bir şey denedim. Zaten dedim ki bu bana bir işaret. Babamın uçağı kaçırıldı ve içinde uçağın yolcu iki gün rehin tutuldular Almanya'da bir şey. Bülent Ersoy'un da annesi var. Bütün basın <laughs> orada ve ben hayatımda bir hafta sadece kızıl saç kaldım ve bütün her yerde kızıl saçlı fotoğraflarım, <laughs> haberler, gazeteler.
Maya, sana soruyorum hazırsan. Annem yaz mevsimini kış mevsiminden daha çok sever.
Tamam.
Hayır. Kışın.
Aslında kışı severim, evet. Yani ben bahar çocuğuyum. En çok baharı severim de doğru bildi diyebiliriz, evet. Çünkü çok güneşlenmeyi sevmem. Çok güneşi çok sevmem.
O zaman bugün için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok keyifli bir sohbetti.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
yirmi üç Nisan'ı kutlayalım mı? Bütün çocukların, dünya çocuklarının,
Cumhuriyet çocukları olarak yirmi üç Nisan'ımızı da kutluyoruz. Evlerdeyiz ama kutlamayı ihmal etmiyoruz.
Atatürk'ün bütün çocuklara hediye ettiği Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Biz de herkesin yirmi üç Nisan'ını hem de Adanın doğum gününü kutlayalım ve herkese yine evde kalın çağrısı yapalım.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizim günümüzü renklendirdiniz evde. Çok keyifli.
Teşekkürler.
Sağ olun.
yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Bu bayram en büyük bayram.
Dünyanın en güzel şeyi.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kal Maya.